Sevgili arkadaşlar, tekrar merhabalar. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum. Sınava artık sayılı günlerimiz kaldı ve biz de artık son çalışmalarımızı, son tekrarlarımızı ve son denemelerimizi çözüyoruz. Bu konuda ben de kanal üzerinden size faydalı olabilecek bir video serisine başladım. Bu video serisi 2020 AYT muhtemel soru tipleri ne olabilir? Bunu videosunu çekeceğim. Mümkünse konu konu video çekmeyi planlıyorum. O yüzden bu bir video değil, birden fazla video olacaktır arkadaşlar. Bu videonun konusu logaritma. Evet, bu videonun konusu logaritma. Ama burada bir özelliği göstermek istiyorum. İki farklı sınavda iki tane soru ve aynı yıla ait aynı komisyondan çıktığına dair, bakın farklı sınavlar ama aynı komisyondan çıktığına dair bir delil, hatta aynı komisyon demeyeyim, aynı elden çıktığına dair bir delildir aslında bu. Bence sağdaki soruyu hazırlayanla soldaki soruyu hazırlayan kişi aynı kişi olduğuna kesin bir inancım var. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu soruları analiz ederken biraz bu işlerden anlayan uzman kişilerin gözüyle bakılması lazım. Şimdi sol tarafta bir masa ve masanın dört kenarında renkler verilmiş. Kırmızı, mavi, sarı ve beyaz. Ve bu içeride 9 birimden oluşan, 9 birim kareden oluşan bir beyaz örtü var. Burada işte 3 parçayı bu 9 yere uygun bir şekilde yerleştireceğiz. Bunun sorunun cevabı 8'di ki ben bunu burada çözmeyeceğim zaten. Bunu çözdüm. Daha önce de defalarca çözdük. Yani hem kurumumuzda çözdük hem de analiz yaparken permütasyonda çözdük arkadaşlar. Sağda ise 2019 AYT sınav sorusu. Burada da 6 kişiyi deseni verilmiş bir masa etrafına dizeceğiz. Şimdi bu neden aynı elden çıktı? Yani neye kanaat getirerek aynı elden çıktığını söylüyoruz. Bakın soldaki MSÜ sınavında bu 3 parçayı masaya yerleştirirken arkadaşlar masanın etrafına renk atmışlar. Bakın bu renk atmasaydı olay çok farklı olurdu. Yani kırmızı, mavi, sarı ve beyaz diye belirtmeseydi arkadaşlar o zaman sorumuzun cevabı 8 değil 2 olacaktı. Çünkü biz sıralama yaparken kapalı eğriler üzerinde sıralamalarda şuna dikkat ederiz. Eğer referans noktası verilmemişse sanki dairesel permütasyon gibi bir sıralama olur. O yüzden doğru cevabımız burada 8 olmazdı, 2 olurdu. Burada da masaya desen vermeseydi, yani sağ taraftaki sorudan bahsediyorum. Bu 6 kişiyi bu masa etrafında dizerken masa desenli olmasaydı arkadaşım bu sorunun cevabı da 384 değil 192, yani yarı yarıya olacaktı. Çünkü bakış açısına göre değişecekti arkadaşlar. Yukarıdan bakmak, sağdan bakmak, soldan bakmak hiçbir şey değiştirmeyecekti. Masanın desenli olması aslında sıralamayı farklı kılıyor. Burada sol tarafta olduğu gibi masanın köşelerinde renk olması da sıralamayı farklı kılıyor. Yani buna dikkat edilmiş, muhakkak dikkat edilmişse Bu soruyu hazırlayan kişinin aynı kişi olduğuna bu bir delildir arkadaşlar. Pekala. Madem ki böyle, şimdi görelim logaritmada ne geliyor. Gençler, bu videonun hazırlanmasında tabii ki bazı ön çalışmalar yapılması gerekiyor. Yani bazı background dediğimiz arka plandaki hazırlıkların yapılması gerekiyor ve bu hazırlıklar hakkında biraz bazı bilgiler vermem gerekiyor. Öncelikle bu muhtemel soru tipleri ne olabilir diye derken bir araştırma içinde olmamız icap ettiğinden dolayı çıkmış sorulara öncelikle herkes gibi bir analiz yapılması gerekiyor ve çıkmış soruların hangi komisyon tarafından nasıl hazırlandığını, hangi yılda komisyonun değişmiş olabileceğini analiz yapmamız gerekiyordu. Şimdi bu analizi şöyle yaptık. Bir kere 2016'dan sonra 2017, 2018 ve 2019 yılı soruları hemen hemen komisyon aynı komisyon arkadaşlar. Komisyonda belki bir kişi, iki kişi değişmiş olabilir ama genel yapısıyla komisyon yine olduğu gibi duruyor. Bu yılki soruları da aynı komisyon hazırlayacağını düşünüyoruz. Bunun delillerini size sunacağım zaten. Neden 2016'dan sonrasını aldık? Çünkü 2016 Temmuz 15'te biliyorsunuz ülkemizde bir darbe girişimi oldu ve devletin çeşitli birimlerinde FETÖ yapılanmasına dair operasyonlar düzenlendi ve bu operasyonlardan nasibini ÖSYM de aldı arkadaşlar. ÖSYM Başkanı yargılandı, tutuklandı, ceza yedi, yemedi derken yani olan süreci biliyorsunuzdur. Çok uzatmayacağım bu mevzuyu. O yüzden köklü bir değişiklik olduğu için 2016'dan sonra komisyonun değiştiği düşüncesindeyim. Ve 2017, 2018 ve 2019 soruları aynı komisyon tarafından hazırlandığının aslında birçok delili var. Bunu ben değil, sorular söylüyor. Hatta şunu da söyleyelim. ÖSYM tek sınav hazırlamıyor. Sadece üniversite hazırlık sınavı hazırlamıyor. KPSS, jandarma okulu olsun, MSÜ sınavı olsun gibi gibi çeşitli sınavlar hazırlıyor arkadaşlar. Acaba burada kafamıza şöyle bir işaret olabilir. Yani şimdi MSÜ sınavını hazırlayan komisyonla üniversite sınavını hazırlayan komisyon aynı mı? Ya da jandarma okulunu alacak sınavı hazırlayan komisyonla işte MSÜ sınavı aynı mı gibi gibi düşünebilirsiniz. Ya da KPSS'yi hazırlayan komisyonla üniversite sınavını hazırlayan komisyon aynı mıdır diye. Şunu söyleyebiliriz. Çoğu komisyonlar aynı. Tabii ki KPSS'de bazı alan bilgileri gerekiyor. Orada komisyona ek üyeler de girmiş olabilir. Ama hemen hemen her sınavı aynı komisyon hazırlıyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun konusu, bu videonun konusu daha doğrusu logaritma demiştik. Şimdi onun analizine başlayalım. Evet, ilk logaritma analizlerine bakalım. 2017 ve 2018 soru tipleri. Şimdi bunlar, hocam diyeceksin ki bunlar zaten bilindik logaritma özelliği. Evet, zaten bunlar sorulacak. Biz farklı ne gelebilir onu konuşacağız ama analizlere bakarsanız aynı komisyonun tarafından hazırlandığını görürsünüz. Klasik bir logaritma özelliği, logaritma toplamları ve farkı verilmiş burada. Ln doğal logaritması kullanılmış. Sağda ise iki tane logaritmanın aritmetik ortalaması, yani yine toplamı sorulmuş. Benzer soru tipi, yani logaritmanın Klasik özelliklerini öğrenci sindirmiş mi, özümsemiş mi? Bu test ediliyor arkadaşlar. Çok basit iki soru sorulmuş diyebiliriz bu videoda. Evet, komisyonun değişmediğini gösteren bir ekran görüyorsunuz arkadaşlar. Soldaki 2017, sağdaki 2019. Bakın iki soru tipine dikkat edin. Bir öğrenci doğru olduğu düşündüğü aşağıdaki iddiayı ispatlarken bir yerde hata yapmış diyor. İddia pi sayısı e sayısına eşittir demiş ve öğrenci ispatlamaya çalışmış. Öğrencinin hangi adımda hata yaptığı soruluyor. Yıl 2019 matematik dersinde Canan sırasıyla aşağıdaki adımları takip ederek işlemler yapmış. Bu işlemler sonucunda Canan bir yerde hata yapıyor ve Canan'ın yaptığı hata hangi adımda yapılmıştır? Delilleriyle sunacağım demiştim. Buyurun bakın, aynı komisyon olması muhtemel. Çünkü hatayı başka bir konu üzerinden de sorabilirdik. Yani neden biz bir denklem üzerine, yani illa logaritma denklemi ya da üstel bir denklem mi kullanmamız gerekiyor? Basit bir polinom denkleminde de hata yapılabilir, değil mi? Ama demek ki hazırlanırken arkadaşlar bu soru tipinden birkaç tane hazırlanıp havuza atılıyor. Demek ki havuzdan bir tanesi çekilmiş, başka bir yılda aynı soru tipini başka yıl için kullanmış olabilirler. Evet gençler, karşılaştırdığımız iki soruya bakalım. Bu iki soruda yine logaritmanın aynı yıl geldi. 2019 AYT sınavında gelen iki soru görüyorsunuz. İki soru tipi de aslında şunu söylüyor. Bir öğrencinin, bunu açık açık o birazdan okuyacağız da, bir öğrencinin verilen bir logaritmanın hangi tam sayılar arasında olduğunu, yani yaklaşık değerini hesaplayabilip hesaplayamadığını test etmek üzere hazırlanmış bir soru. Yani dediği şu: logaritma 3 tabanında 24. Bu bir reel değeri var mı? Kesinlikle var. Peki bu reel değer hangi tam sayılar arasında? Yani logaritma 3 tabanında 24'ü biz hangi iki tam sayı arasında sıkıştırmış olarak görürüz? Bunu ÖSYM bir TYT yılında, TYT sorusunda pardon, köklü sayılar için sordu. İki bölmeli bir buzdolabı var. Buzdolabının bir ikinci bölümüne, yani üst kademesine bir uğur böceği tarzında bir magnet yapıştırıyor. Biz buzdolaplarına magnet yapıştırırız ya, onun gibi. Magnetin yerden yüksekliğinin kareköklü değeri aşağıdaki hangisi olabilir diye. Yani burada da işte kök 2, kök 5, kök 7 gibi, kök 3 gibi değerlerin yaklaşık, yani bu sayıların yaklaşık değerlerini öğrenci tarafından bilinse çok rahat yapılacak sorular idi. Tabii bilinmese de soru yapılıyordu ama bilinirse çok bariz yapılıyordu. Burada da mesela Adanın kullandığı bilimsel hesap makinesi n 32'den küçük eşit olmak üzere her n pozitif tam sayı için logaritma 2 tabanında n değeri hesaplanıyor ve her bir değerin ya tam sayı ya da ondalıklı sayı olduğunu görüyor. Ne demek bu? Mesela logaritma 2 tabanda 4 bir tam sayıdır. Yani 2 çıkar. Logaritma 2 tabanda 8 bir tam sayıdır. 3 çıkar. Logaritma 2 tabanda 16 tam sayıdır. 4 çıkar. Ama logaritma 2 tabanda 10 bir tam sayı çıkmaz. Ondalıklı çıkar. İşte logaritma 2 tabanda 10'un tam kısmını öğrencinin bulması isteniyordu. Herhalde bu soru tipi anlaşıldı. Birazdan bu soru tipiyle ilgili bir soru yazacağız. Yani muhtemel soru tipleri ya.
Tabii ki diğer sorularla ilgili arkadaşlar logaritma bu sene hani önemini daha da artırdı. Biliyorsunuz müfredattan dolayı. Şimdi logaritmadan 3 soru geliyor. Bazen 2 soru geliyor. Bu sene de belki 3, belki 4 gelecek. Tabii ki farklı soru tipleri içerecektir. Tabii ki klasik logaritma özellikleri de kullanılarak, yani iki logaritma toplamı olsun, taban değiştirme olsun, birbiri türünden yazma olsun, logaritma denklemi olsun, bunlar zaten klasik sorular. Biz farklı ne gelebilir? Yani bu videonun amacı zaten bu. Yani farklı ne gelebilir? Ben öngörüde bulunacağım. Bu zaten bir öngörüdür. Yani bir iddia değildir sonuçta. Ama hani biz bunu hazırlarken hani dediğim gibi içgüdüsel değil, biraz analiz yaparak, biraz araştırarak ÖSYM ne sormuş, öğrenciden ne istiyor, derdimiz bu yani, anlatabiliyor muyum? Bunları kriter alarak soru tipleri yazmaya çalışacağım size. Şimdi sıradaki soruda da yine bakın 64 bölü x bir tam sayı olduğunu, keza altında da ln 64 bölü ln x'in de yine bir tam sayı olmadığı veriliyor. Şimdi burada aşağıda yine logaritma kullanarak, özellikleri kullanarak aslında ln 64 bölü ln x'in ln x tabanında 64 olduğunu söyleriz. Yani hemen ben kısaca göstereyim orayı. Şöyle hesaplamayacağım arkadaşlar. Çünkü bunların ben videolarını çokça çektim. Seri olarak çıkmış sınav sorularında görebilirsiniz. Şimdi kalemimiz hazır mı bakayım? Evet, hazır. Yani şu ifade aslında logaritma x tabanda 64 ve bunun bir tam sayı olmadığını biliyoruz. Peki 64'ü bölecek x sayıları yazdıktan sonra bundan sonra tek tek denenmesi gerekiyordu arkadaşım. Burada da yine bir logaritmanın hangi durumlarda tam sayı geldiğini, hangi durumlarda tam sayı gelmediği test edilmiş oluyor arkadaşlar. Bu da güzelse şimdi yeni bir sayfa açalım ve gelebilecek soru tipini görelim. Bir logaritma sorusu hazırlanacak ve öğrenciden şu bilgi istenecekse, yani bir logaritmanın yaklaşık değeri öğrenci tarafından biliniyor mu? Bu test edilecekse gerçekten ne tarz bir soru hazırlanabilir? Bir kere kapalı bir bölgenin logaritma değerleriyle kaplanması olabilir. Hemen dediğime bir örnek vereyim mesela. Bakın şöyle bir örnek yapayım. Bir kapalı bölge, diyelim ki bu bir kare. Kare olmak zorunda değil arkadaşım. Ben örnek kare olsun dedim. Şöyle bir kare aldık. Diyelim ki kenarı da 6 santim. Burası da 6 santim. Tamam. Şimdi böyle bir bölgemiz var. Bu bölgeyi kaplayacağız. Kaplayacağımız şekilde iki boyutlu bir şey olacak tabii ki. Yani ne olabilir? Dikdörtgen olabilir. Yine kare de olabilir. Ama dikdörtgen daha güzel bir soru meydana getirir. Kısa kenarı uyduralım şimdi. Logaritma 3 tabanda 2. Uzun kenarı da logaritma 2 tabanda 3. Şimdi biz böyle taradığım işte kartonlar diyelim. Bu kartonları, eş kartonları yan yana alt alta dizerek Olabildiğince boşlukları kapatmaya çalışacağız. Tabii ki tam gelmeyecektir. Burada şunu diyeceğiz soruda. Bu kartonlardan en çok kaç tanesi kullanılır ya da kullanılabilir sorusu olabilir. Ya da elimizde bu kartonlardan 50 tane varsa geriye kaç tanesi artar? Burada tekrar söylüyorum. Kaplama sorusunda tamamıyla kaplamak zorunda değiliz. Onu söyleyeyim. Tabii uygun sayılar ayarlanabilirse tamamen kaplanabilir. Ama bu soruda kesinlikle tamamen kaplama sorulamaz. Çünkü o zaman kartonu, yani şu logaritma 2 tabanında 3 ile logaritma 3 tabanında 2 dediğimiz bu kartonu kesmemiz gerekecek. Peki böyle bir kaplama yapılırken bu taradığım kartondan kaç adet kullanılır? Şimdi gençler bu soru tipini net anlayabilmek için somut da başka bir örnek vermek istiyorum. Diyelim ki yine bir kare alalım. Boyutu uygun bir şey seçelim. Mesela 24 birime 24 birimlik bir kare aldık. Bunu şöyle işte dikdörtgen kartonlarla 12'ye ne seçelim burayı? 12'ye 4 uygundur sanırım. Evet, bu kartonlarla kaplayacağız diyelim. Tabii ki kartonlar üst üste gelmeyecek. Sadece kenarları çakışacak şekilde kaç tane karton kullanılır dedik. Şimdi kaç tane karton kullanılır? Bir kere burayı 12 12 dizeceksek arkadaşım 12 12 2 sıra yapar. Burayı da 4 4 dizeceksek arkadaşlar 6 sıra yapar. Şöyle 6 tane çizmemiz gerekiyor. Tabii ben düzgün çizemeyebilirim ama siz soru tipini anlayın diye söylüyorum. Şöyle 3, şu 4, şu da 5, 6. Bakın ne oldu? 6 tane burada, 6 tane burada, yani 12 tane oldu. Onu da nasıl buluyoruz? 24'ü 12 12 parçalarsak 2 sıra. Peki 24'ü 4'er 4'er parçalarsak 6 sıra yapar. Şimdi toplamda 2 kere 6 12 tane karton gerekiyor. Yani şu kartonlardan 12 tane gerekiyor. Burada da aynısını yapacağız. Nasıl ki ben burada bir karenin kenarını yani 24'ü 12'ye bölerek 2 sıra, keza 4'e bölerek 6 sıra olduğunu, sonra 2 kere 6 12 tane karton gerektiğini söylediysek burada da aynısını yapacağız. Bu sefer yapacağımız işlemler biraz daha farklı, renk alayım bu arada. Biraz daha farklı olacak tabii ki. Ne alalım biz? Mavi alalım. Pekala. Şimdi başlayalım. Şimdi gençler bir kenarı 6 idi. 6'yı ben kartonun bir uzunluğu olan logaritma 2 tabanında 3'e böleceğim. Burada yaptığımız gibi. Bu da 6 çarpı logaritma 3 tabanında 2 yapacaktır ki bu da logaritma 3 tabanında aslında kafaya alırsak 6'yı kafaya aldık 64 yaptı. Şimdi bu bir tam sayı değil. O yüzden kenara tam oturmayacaktır karton. Ama dediğim gibi burada maksimum kaplama için kaç tane karton gerekiyor? Soru tipi bu. İşte burada devreye 2019 soru tipinde olduğu gibi bir logaritmanın reel değeri, yani hangi tam sayılar arasında olduğunu yaklaşık olarak öğrenci bilmek zorunda. Şimdi logaritma 3 tabanında 64 ifadesi aslında logaritma 3 tabanında 81 ile logaritma 3 tabanda 27 arasında. Yani burada şunu iddia edebiliyorsun. Bir kere sol taraf 3, sağ taraf 4. Demek ki bu da arada kaldığına göre bu 3 küsür bir şey. Demek ki 3 küsür tane karton kullanmam lazım. Ama karton miktarı 3 küsür tane, küsürat olmadığına göre maksimum 3 tane kullanabilirsiniz. 3 sıra yapar arkadaşım. Örnek şurada 3 sıra olduğunu düşüneceksiniz artık. Tamam. Tabii 3 sıra kullanacağız ama tabii ki burası boşluk kalacak arkadaşım. Burası boşluk. Bunun gibi. Tamam. Pekala. Diğer taraftan bakalım. Diğer taraftan da aynı kenarı yani 6'yı logaritma 2 tabanında, değil mi? Pardon 3 tabanında 2 şeklinde bölersek bu da 6 çarpı logaritma ne olacak arkadaşım? 2 tabanda 3 olacak. Bu da logaritma 2 tabanda 3 üzeri 6 yani 729 yapar ki arkadaşlar bu da öncelikle söyleyelim, logaritma 2 tabanda 729, logaritma 2 tabanında 1024 yani 2'nin 10. kuvveti ile 2'nin 9. kuvveti arasında sıkışmıştır arkadaşlar. Yani 2 tabanda 512 arasındadır. Bu da 9 küsür bir 9,1 sayı yapacaktır. Demek ki biz bunu ayırmaya kalksak 9 sıra meydana getireceğiz. Küsuratı alamam. Demek ki en altta da biraz boşluk kalacak. Yani şu taradığım yerler boş kalacak arkadaşım. Tam oturmayacağını söylemiştim zaten. Ha bu durumda 3 sıra buradan, 9 sıra buradan, 3 çarpı 9 eşittir 27 diyebiliriz. Kaç tane karton kullanabiliriz? 27. Güzel bir logaritma kaplama sorusu olabilir. Peki bunu iki boyutta mı sorabilirler? Hayır. Bunu tek boyutta da görebiliriz. Hadi bir de öyle görelim. Şimdi arkadaşlar ÖSYM öğrenciden gerçekten bir logaritmanın yaklaşık değerini hesaplamasını istiyorsa soru tipi olarak illa kaplama sormak zorunda değil. Bunu tek boyuta indirebilir. Yani düz bir hat üzerinde de sorabilir. Şimdi onunla ilgili bir örnek yapalım. Diyelim ki şöyle bir çizgimiz var. Bu çizginin boyu x ve x bir tam sayı. Elimizde de yine iki boyutlu dikdörtgen olsun. Bir uzun kenarı logaritma 2 tabanda 3 olsun. Kısa kenarı da logaritma 3 tabanda 2 olsun. Şimdi bu birinci şekil. Birinci şekilde şöyle bir şey yapabilir. Hemen rengimi değiştireyim. Bu dikdörtgenlerin uzun kenarı çizgiyle çakışacak şekilde çizgi üzerinde ve kısa kenarları da birbirlerine çakışacak şekilde ama üst üste gelmeyecek şekilde tabii ki dizecek ve şöyle bir soru sorabilir. Çok da güzel olur.
Son dikdörtgen biraz çizgiyi geçiyor. Ve burada kullandığımız dikdörtgen sayısı 5 diyelim. 5 tane dikdörtgen kullandık. Sonra yine rengi mavi olarak değiştireyim. Aynı çizgi üzerinde eğer kısa kenar üzerinde bir dizilim yapılsaydı en çok kaç tane dikdörtgen oluşurdu tarzında çok şık bir soruda yine ÖSYM'nin sorabileceği soru tarzlarında. Tabi burada tekrar tekrar söylüyorum. Eğer bir logaritmanın yaklaşık değerini hesaplayabilirsek, yani öğrenciden bunu istiyorsa tabii ki çizgiyi geçmeyecek şekilde en çok kaç tane dizeriz? Buraya en çok yazalım. Şimdi bunu nasıl çözeriz? Yani bu soru tipini. 1. X'in neyden küçük olduğunu biliyorum. 5 tane logaritma 2 tabanında 3'ten küçük olduğunu biliyorum. Çünkü 5 taneden daha az. Ama 4 taneden daha fazla olduğunu biliyorum değil mi? 2 tabanda 3'ten küçük. 4 tane logaritma 2 tabanda 3'ten büyük ve aynı zamanda x'in bir tam sayı olduğunu biliyorum. Bu durumda bunları biz logaritma kafaya alırsak 2 tabanda 3 üzeri 4 81 yapar. Burası da x logaritma 2 tabanda 243 yapar arkadaşlar. Bakın bunun yaklaşık değerini ve bunun yaklaşık değerini öğrenci bilmek zorunda. Buraya hangi tam sayının girdiğini bilmek zorunda. Bu 128'den büyük olduğu için arkadaşlar 7 küsür bir sayı. 8 olamıyor. Bu da 64'ten büyük olduğu için yani 128 olamadığına göre 6 küsür bir sayı. 6 küsürle 7 küsür arasındaki tek bir tam sayı x mecburen 7. Net olarak artık x'i bulduk. Yani çubuğun boyunu bulduk. Peki sorumuza dönelim. Eğer biz bu 7 santimlik ya da 7 birimlik çubuk üzerinde kısa kenar üzerinde dizilim yaparsak o zaman en çok kaç tane sığdırırız? İşte burada da 7'yi logaritma kısa kenarımız neydi? 3 tabanda 2 idi. Buna böleceğiz arkadaşım ve bunun tam kısmı ne çıkarsa o kadar kartonu yan yana dizebiliriz diyeceğiz. Bu da 7 çarpı logaritma 2 tabanda 3 yapacaktır. Bu kafaya alınırsa arkadaşlar logaritma 2 tabanda 3 üzeri 7 ki 3 üzeri 7 729 çarpı 3 yapar. O da 2189 yapıyor sanırım. Logaritma 2 tabanda 2189. Evet, bu sayı yaklaşık olarak hangi tam sayılar arasında derseniz 2048 yani 11. kuvvetten büyük 12. kuvvetten küçük arkadaşım. Onu da şuraya göstereyim. Logaritma 2 tabanda 2189 logaritma 2 tabanda 2 üzeri 10 yani 2024'ten küçük, pardon 2048'den küçük, özür dilerim. 2024 değil. 2048 olacaktı. Sonuçta değişmeyecek. Yani sonucu etkilemiyor da doğru yazalım arkadaşlar. 2048. Şurada kalemimizi hemen alalım tekrar. Burası 2048 arkadaşlar. Şunu kapatayım.
Ve logaritma 2 tabanda 4096'dan büyük. Yani bu 12 ile görüyorsunuz. Bu da 11. Yani burası 11 küsür bir şey. Demek ki biz 11 küsür bir şey demekten kastım şu. Biz 11 tane kutuyu tam sığdırıyoruz. Birazı sığmayacaktır. En çok 11 tane deyip soruyu bitirmiş oluruz. Evet, böyle bir soru tipi gelmesi muhtemel olur. Çünkü 2019 sorusuna bakarsak. Yani eğer gerçekten dediğim gibi bir logaritmanın yaklaşık değeri hesaplanacaksa bu tarz sorular gelebilir. Başka ne gelebilir derseniz zaten klasik özellikler her denemede gördüğünüz soru tipleri karşımıza gelebilir. İsterseniz onları ben size ekranda göstereyim. Gelmiş soruları aslında gördünüz. Tekrar göstereyim. Şöyle 2000, bakın size 2019 sınav sorusunu göstereceğim. Biraz önce gördünüz. İki tane soru. 14. soru ve 15. soru. Bunlar logaritma konusunda gelmiş. Bunun analizini yaptık zaten sizde. Bir önceki seneye dönersek bakın cetvel sorusu, çok şık soru dediğimiz bu soru arkadaşlar. Cetvel sorusunu görüyorsunuz. 1'den 50'ye kadar olan tam sayıları yazılı cetvel verilmiş. Logaritma cetveli verilmiş aslında. Başka ne var karşımıza? Evet, aritmetik ortalama klasik bir logaritma işlemi. İki soru buradan gelmişti. 2017'de ne gelmiş dersek 2017'yi açtığımda takdirde arkadaşlar basit logaritma. Bakın 33. soru, hatta bundan bir önce soru da var. Logaritma denklemi gelmiş. Evet, yine gelebilir. Klasik basit logaritma işlemsel değil mi? Hemen üslü sayıyla çeviriyorsunuz. Köklü sayıları üslü çeviriyorsunuz. Soru bitiyor. Ve yine basit bir logaritma denklemi gelmiş. Yani bu logaritmanın klasik özelliğinin dışında ne gelebilir? Yani bu videoların amacı bu olacak arkadaşlar. Sanırım logaritma konusundaki analizlerimiz şimdilik bu kadar. Bundan sonra konu konu analizlere devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Yeni videoda karşınıza çıkmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.